Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Uzun bir aradan sonra yolda tek başıma giderken sizle sohbet etmek istedim. Ve artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Almanya'da gerçekten ne iş yaptığımı size açıklayabilirim. Çünkü, çünkü üzerinde çalıştığım ürün ve proje artık hayata geçirildi. Lansmanı yapıldı. Tüm internet haberlerinde kendisinden bahsediliyor şu anda. Evet, ben uzun zamandır size söylüyorum, Grover diye bir şirkette çalışıyorum ama Grover'da tam olarak ne iş yaptığımı çok açıklayamadım. Çünkü yasak da açıklamam. Ürün hayata geçene kadar ne iş üzerine çalıştığımı açıklayamadım. Ben Grover Card'ın ürün yöneticiliği yapıyorum ve Grover gibi bir şirketin Grover Card'a sahip olmasını sağlayan yegane insanım. Kendimi övmek için söylemiyorum. Gerçekten çok büyük emekler harcandı. Büyük bir kısmı takım çalışması ama ilk altı sekiz ayı benim emeklerim sayesinde oldu. Gerçekten kendime çok gurur duyuyorum. İlk defa böyle bir şey yaptım. İlk defa bir şirket için baştan sona bir kart çıkarma yolculuğuna giriştim. Daha önce hiç yapmamıştım. Beni tanıyanlar bilirler. Ben Garanti Bankası'nda çalışırken on yedi milyon kartın yöneticiliğini yapıyordum. Büyük bir sorumluluktu. Ama o zamanlar kartı sıfırdan yaratmamıştık. Zaten Garanti Bonus Kart, işte Miles and Smiles Kart, Flexi Kart onlar vardı. Ben sadece bu karta sahip olan müşterilerin hayatlarında ne gibi önlemler almamız lazım ki Garanti Bankası'na daha fazla para kazandırabilelim diye uğraşıyordum. Burada ise durum daha başka. Benim yegane sorumluluğum Grover şirketi için Grover kartı çıkarmaktı. Yani Grover kart nasıl olmalı? İşte bu ana fikri ne olmalı? Pazarda nasıl yer bulmalı? İnsanlar niye Grover karta sahip olmak istemeli gibi şeyleri çözümleyip bunun için de teknolojik bir partnerlik yapmam gerekiyordu. Hem lisans açısından hem de teknoloji açısından. Grover aslında bir fintech şirketi değil. Yani kendisinin bir, e, bankacılık lisansı, kart çıkarma lisansı yok. O yüzden bir başka bankayla ortaklık yapıp onların lisansı kullanarak kart çıkardık. Temel olarak arka tarafta onlar var ama ön yüzde Grover markası var. Ee, bu Türkiye'de çok görülmeyen bir şey. Genelde herkes kendisi kendi kendine kartı çıkartıyor ama Almanya'da ve Avrupa'da bu çok yapılan bir şey. İnsanlar çok fazla white label solution kullanıyor. Yani fasonculuk çok fazla. Babam benim fasoncuydu. Kendisi ayakkabı üretiyordu. Ama üzerine atıyorum Hotiç markası yapıştırılıyordu. Ya da ne bileyim aklınıza gelen başka ayakkabı markaları varsa e, onların işte etiketleri yapıştırılıyordu babamın ürettiği ayakkabılara. Burada da aynı şekilde biz bir bankaya çalışıyoruz. Solaris diye bir banka var. Solarisbank var Almanya'da. Onlar çalışıyoruz. Onlar bize ürünü veriyorlar böyle ham halini. Biz onu böyle işleyip o Lego parçalarını birleştirip müşterinin kullanabileceği hale getiriyoruz. Şimdi ekranda görüntülerini paylaşıyorum. Burada da görebilirsiniz. Aslında çıkardığımız ürün iki şeyden oluşuyor. İki ana daldan oluşuyor. Birincisi bir bankacılık uygulaması. Her zamanki gibi işte Kart başvurusu yapabileceğiniz, başvurunuzun sonucunu görebileceğiniz ve bir hesap açabileceğiniz, temel bir bankacılık hesabı açabileceğiniz ve de aynı şekilde temel bir bankacılık kartı, debit kartı çıkartabileceğiniz bir yolculuğu var. Bundan sonra ana ekranda temelde bir bakiye var. İşte kartın içinde ne kadar para var, o balans nedir de en son işlemleriniz nedir diye böyle bir temel iki şeyden oluşuyor. Ama üçüncü ana konuysa burada zaten Grover kartı farklı kılan şey de bu. Grover'daki subscription'larınızda indirim uygulayabiliyorsunuz. Şimdi bu konuya girmeden önce Grover'ın ne iş yaptığını anlatmam gerekiyor size. Grover arkadaşlar dünyadaki nadir şirketlerden bir tanesi. Grover'dan teknolojik ürünler kiralayabiliyorsunuz. üç binden fazla ürün var. Bu ürünler arasında elektronik batarya, işte robot süpürge, saç kurutma makinesi, telefon, bütün telefon çeşitleri neredeyse, bilgisayar, televizyon, çamaşır makinesi, başka ne sayabilirim? Mouse, kulaklık gibi aklınıza gelebilecek, e, teknoloji çılgınlığının son doruk noktasındaki tüm enteresan ürünler orada yer alıyor. Grover web sitesine gittiğinizde göreceksiniz ki üç binden fazla ürün var ve bunların hepsini kiralayabiliyorsunuz. Satın almak değil derdi. Satın almak Grover'ın derdi değil. Aslında satın alma seçeneği var da işte yeterince kiraladıktan sonra satın alabiliyorsunuz. Temelde amaç insanların aynı Netflix, Spotify'da olduğu gibi Grover'a bir abonelik başlatması ya da Exxen gibi diyelim, Türkiye'deki örnek olsun. Bu abonelik sonucunda elde ettiğiniz hizmet bir teknolojik ürün. Bir telefona abonelik yapıyorsunuz. Yani bir aylık, üç aylık, altı aylık, dokuz aylık, on iki aylık abonelik yapabilirsiniz. Ve bu aboneliğiniz bittiğinde aboneliğinizi yenileyebilirsiniz veya ürünü geri gönderebilirsiniz. Orada geri gönderme de çok kolay. İşte hemen bir kargo kodu üretiliyor. Oradan geri gönderiyorsunuz ve başka bir ürüne abone olabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu böyle bir şeye, böyle bir fikre niye ihtiyacımız var? Birkaç tane ihtiyaç, müşteri ihtiyacı söyleyebilirim. Örneğin Almanya'ya geçici süreyle geldiniz ve burada eşya satın almak istemiyorsunuz. Hemen bazı şeyleri kullanıp tüketip tekrar geri döneceksiniz. O yüzden Grover'dan bir şey kiralamak çok mantıklı. İşte çamaşır makinesi, telefon, televizyon falan kiralamak çok mantıklı olabilir. Aynı şekilde diyelim ki bir YouTuber'sınız ve her sene başka bir kamera denemek istiyorsunuz. Ee, ve buna göre belki ne ara-, satın alacağınıza karar vereceksiniz. O, o zaman yine Grover muhteşem bir seçenek oluyor sizin için. Diğer bir müşteri segmenti de şu olabilir arkadaşlar. Robot süpürgeler henüz çok yeni bir teknoloji ve her yıl neredeyse daha iyisi çıkıyor. Siz şimdi bir tane robot süpürge alıp yatırım yapıp para harcayıp satın alıp sonra iki yıl üç yıl sonra bu, bunu ne yapacağınızı düşünebilirsiniz. Satsanız satamazsınız. İkinci elde çok ucuza gidiyor falan.
O yüzden mesela bu sene diyelim ki Roborock S altıya abonelik yaparsanız, seneye Roborock S yediye abonelik yaparsanız, böylece her sene elinizde son model, o senenin en moda, e, robot süpürgesine deneyip kullanıp evinizi bununla süpürebilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Her zaman da son teknolojiye sahip olursunuz. Bu bir seçenek mesela. Bu da bir müşteri ihtiyacı diyebilirim. Bunun dışında ben neler kiralıyorum hemen söyleyeyim. Ben bir tane robot süpürge kiralıyorum tabii ki. Ee, bir tane kamera, şu an kullanmış olduğum kamerayı kiralıyorum. Her sene başka bir kamera kiralıyorum ben Grover'dan. Bir de bir tane Android telefon kiralıyorum. Çok ucuzdu, kampanya vardı. dokuz euroya aylık bir tane yani Note dokuz Pro'yu şu an kiralıyorum. Şimdi Grover'ın esas işi buyken Grover Card ne alaka ve Grover Card'la bu ana ekranda gördüğünüz, yani bankacılık uygulamasının içerisinde ana ekranda gördüğünüz bu abonelikler kısmı ne alaka, bunu açıklayacağım. Grover Card'la yaptığınız her alışverişte yüzde üç bonus kazanıyorsunuz. Aynı Garanti Bankası'ndaki o bonus programı gibi Grover Card'ın da bir bonus programı var. Adı da Grover Cash. Siz yaptığınız her alışverişte yüzde üç bonus kazanıyorsunuz. yüzde üç cashback kazanıyorsunuz. Bu yüzde üç cashback'i Grover'daki aboneliklerinizi ucuzlaştırmak için kullanabiliyorsunuz. Çok kötü bir Türkçem var şu an, İngilizceden Türkçe çevirdiğim için böyle, ama temelde, temelde demeye çalıştığım şey, siz Grover Card'la harcadıkça aslında aylık ödemeniz gereken Grover abonelik paralarını azaltabilirsiniz. Temelde Grover Card'ın orta ölçekteki önermesi bu ve müşterilerin ilgisini çeken şey de bu. Ben açıkçası şu an bütün market alışverişlerimi, Amazon alışverişlerimi Grover Card'la yapıyorum. Böylece benim robotum, kameram ve Android telefonum bedavaya geliyor. Çünkü yüzde üç bayağı yüksek. Yani düşünsenize, bin euro alışveriş yapsanız aylık otuz euro puan birikiyor. Bu otuz euroyu aylık aboneliklerinizde kullanabilirsiniz. Mesela bunda bir tane iPhone kiralayabilirsiniz. Yani bin euro harcayarak, sadece bin euro harcayarak bedavadan iPhone kullanabilirsiniz. Fikir bu. Ve benim temeldeki tabii fonksiyonu bu şirkette bu Grover kartı çıkarmak, etrafındaki bu sadakat programını, işte bonus programını ortaya çıkarmak ve bunun bonus programının kaç olacağına karar vermek, yüzde üç mü, iki mi, bir mi falan, bunlara karar vermekti. Bu uzun bir yolculuktu benim için. Yaklaşık bir yıl dokuz ay bu projede çalıştım ve sonunda hayata geçti. Geçenlerde Visa, Solarisbank ve Grover ortaklığında bu ürünün lansmanını yaptık. Açıkçası ben çok mutluyum. Çok inandığım bir Çok inandığım bir ürün. E, faydasını da çok gördüğüm bir ürün kullanıcı olarak. Temelde bizim inşa etmeye çalıştığımız hipotez de müşteriler bu kadar sevecek ki, müşteriler o kadar sevecek ki bu kartı. Bu kartı aldıktan sonra Grover'dan daha fazla aboneliklere sahip olacaklar. Ve bu kartın maliyeti Grover'a yük olmayacak. Çünkü Grover'da müşteri o kadar daha fazla alışveriş yapacak ki Grover kartın maliyetini de karşılayacak. Temelde hipotezimiz bu. Ve önümüzdeki birkaç ay içerisinde bunu ispatlamamız gerekiyor. Bunu ispatlayabilirsek ben ve ekibim daha fazla yatırım alacağız. Daha fazla yatırım alıp daha fazla büyüyeceğiz. Daha fazla büyüyüp daha fazla insanlara ulaşacağız. Ben de hayatımda hiç unutamayacağım bir deneyim yaşamış olacağım. Almanya'da, Berlin'de başlayan bir yolculuğu e, imzasını atmış olacağım. Bir kartın babası olacağım. Aslında bu çok enteresan, gurur verici, duygulu bir şey. Ben Atlas'tan çaldığım vakti e, Grover Card'a harcadım. Aynı çocuğum gibi e, özenle ilgilendim onunla ve <laughs> gerçekten fazla mesai yaptığımı da söyleyebilirim. Her şeyin mükemmel olmasını istiyordum. Eğer sizin de vaktiniz varsa şu aşağıda bıraktığım linki inceleyin ve bana lütfen geri bildirimde bulunun. Merak ediyorum gerçekten ne düşündüğünüzü. Yine kartla ilgili enteresan fikirleriniz varsa buradan benimle paylaşabilirsiniz. Yani hem bir kart ürün müdürü olup hem de YouTuber olunca bunu bir fırsata çevirmek istiyorum ve sizden benim kartı daha iyi geliştirmem için e, yorumlar bekliyorum açıkçası. Biz bir aile olduğumuza göre burada e, birbirimize destek olabiliriz. Ben size destek olmaya çalışıyorum. Almanya ile ilgili sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Umarım siz de benim kartla ilgili sorularımı cevaplarsınız. Arada bir kartla ilgili şeyleri size sorabilirim belki. Sizin de enteresan fikirleriniz olabilir. Belki hep beraber çok enteresan yerlere getirebiliriz. Böyle. Evet, ben Grover Card ürün yöneticisiyim. Artık açık açık söyleyebilirim. Çünkü Grover Card diye bir şeyin var olduğunu bütün dünya biliyor. Artık gizli saklı değil. Görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarınızı mutlaka videonun altına bırakın. Grover Card'la ilgili düşündüklerinizi ve Grover'la ilgili düşündüklerinizi merak ediyorum açıkçası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.